Dursun olduğun yerde kurum ben.
Evet arkadaşlar, yeni videomuzda herkese merhabalar. Yeni kümesimiz yüz yirmiye yüz yirmi iki kırk üç milim çift kapılı, zırh gibi yalıtımlı içi. Ee, Konya'ya gidecek Cengiz abime. Biraz sonra yüklemesini yapacağız. Uğur abim yine her zamanki gibi. Yükleyici Uğur abim, forkliftçi. Arabamız da karşıda bekliyor nakliyemiz. Hadi bismillah diyelim. Evet. Konya'ya gidecek kümesimiz. Şu an yüklemesi yapılıyor. Siz isteyeceğiniz biz yapacağız. Türkiye'nin her yerine gönderiyoruz. Sıkıntı yok nakliyeden yana. Bakın kümeslerimizde ek yok. Yani bu yüz yirmi yüz yirmi iki kırk tam plaka sacı olduğu için şu gördüğünüz yekpare sacdır.
Aleyküm selam benim abi. Konya'dayım abi. İşte onu aklına doğru. Evet, biraz sen ne zamana kadar alabilirsin?
Ancak yiyelim.
Saat var mı? Ee, seninkini alayım.
Evet, son hazırlıklar yapılıyor.
Buradan Türkiye'ye çıksam dört beş yolcu olur ya, Allah'tan varlık gelmez. Ama yolcunun işi Allah'a kalmış bize. Ben sana öyle söyleyeyim abi. Allah nasip ederse dört beş inşallah Allah'tan varlık gelirse seni orada bulmaya çalışırım. Uyar değil mi abi? Ben yola çıktım mı? Yola çıktım mı? Seni arasam sana daha önce ben bir şey veririm. İstersen ben, istersen sen beni ara. Tamam mı? Tamam. Tamam abi, tamam.